Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Ee, tekrardan bu fincanlarımı kullandığım için iki tane ayrı obje koydum üzerlerine. Ben çiçekleri çok seviyorum. Her seferinde de söylüyorum ama tekrardan birer çiçek koydum. Birine pembe, bir tanesine de beyaz koydum. Şimdi ilk izleyenler için ben tekrardan anlatıyorum. Ee, şimdi iki fincan kapattım. Siz buna herhangi bir şey niyet ederek kendiniz için, sevdiğiniz biri için, eşiniz, çocuklarınız ya da işte bu hafta, bu ay için herhangi bir şey için niyet edin. Sırayla ben ikisine de herkesin baktığı gibi, hepimizin yorumladığı gibi, özellikle de açacağım, içerisinde ne çıktığını göstereceğim size. Yorumlamaya çalışacağım. Ee, siz de hangi fincanı seçtiğinizi ve uyup uyumadığını yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, ben şimdi sırayla bakacağım. Bakalım sizin hissettiğiniz, kafanızdaki soru işaretiyle ilgili, kişiyle ilgili ya da bakalım e, duymak istediğiniz şeyler çıkacak mı? Bunlar tamamen sizin enerjinizle alakalı diye düşünüyorum ben. Çünkü hani birini anımsayıp e, düşünüp karşınıza gelmesi gibi o kişinin ya da o olayların tamamen enerjisel bir şey. Bu tarz videolarım çok fazla var. Kanalıma gelip kanal listesinden, video listesinden videolardan birini seçip izleyebilirsiniz de. Ben şimdi sırayla bakayım. Bakalım e, niyet ettiğiniz fincanlarda, fallarda neler çıkmış. Şimdi ben sırayla ilk önce pembe olan, pembeyi seçenler için e, falımızı açayım. Bakalım pembe şeyi seçenler için bu falda neler çıkacak. Sanki şöyle bir kaydı yan tarafa doğru. Şimdi şöyle bir açayım. Sizler de bir görün. Ben de bir bakayım ilk önce istiyorum. İçinizde böyle e, gitmeye hazırlanan bir sıkıntı, bir e, dert, bir hani böyle bir, bir şey olur ya, bazen içimize oturmuş bir dert, bir tasalanırız. Çok önemli olmasa da. Bakın ben böyle hani hareket halindeydi o, gitti mi gidecek mi diye. Hani böyle e, ferahladı. Biraz zamanı var belki ama yola çıkmış, hani böyle bir içeri sıkıntı oturur derler ya falın ortası böyle oturunca. Ama bu böyle açtığım anda yana doğru kaymaya başladı. Ben de hani gidecek mi falan diye böyle bir iki sallayınca gitti. Bence gitmeye hazırlanan böyle küçük bir içinizde bir sıkıntı var. O da zaman içerisinde gidecek ve böyle hani bir rahatlama var. Bir böyle ferahladı fal. Ama şu kısmı çok hareketli. Özel hayat, gerçek hayatınız bu hani e, baya baya hareketli çıktı burası. Bakalım hep birlikte yorumlayalım şimdi. Şimdi burası hane denilir ya genelde, hane kısmında özel hayatınızda bakın böyle iki kişi karşılıklı çok önemli bir konuyu konuşacaksınız ama böyle hani e, ağız ağza verip böyle çok işbirliği içerisinde çok böyle hani e, hemfikir şeklinde biriyle böyle çok güzel uzlaşacaksınız. Çok e, bu eğer ki e, Uzlaşamadığınız, anlaşamadığınız biri varsa tam tersine dönebilir ilişkiniz. Çünkü böyle bazen ailede anne babanızla ya da bazen çocuğunuzla, biriyle, eşinizle aranız açılır. Böyle hemfikir olamayız ya, bazen aynı şeyleri düşünemeyiz. Özellikle anne babalarımızla olur ama bazen eşler arasında da olur aslında. Ama artık böyle işbirliği şeklinde hani hep birlikte hemfikir olarak düşünüp e, hareket etmeye başlayacaksınız. Çok güzel bir gelişme olabilir. İlişkisel anlamında e, hayatınızda biri yoksa hayatında, hayatınızda birini alıp böyle e, çok çok güzel anlaşabilirsiniz. Böyle çok hoş sohbet, tatlı bir sohbet çıkmış sanki. E, bakıyorum ama şurada şurada şöyle bir e, süpürgesi elinde şöyle bir cadı figürü ama sanki düşmüş. Bakın hani e, şurada bir cadı gibi süpürgesini almış. Hani böyle size e, birisi yanlış yapmak isteyecekmiş de hani böyle olmamış, başaramamış gibi işleri ters düşmüş ve düşmüş yani. Hani nasıl anlatabilirim bunu? Hani genelde şey derler, böyle süpürgesi elinde olan bir cadı olursa etrafınızda size yanlışlık yapmak isteyen, kem gözlü, işte sizin iyiliğinizi istemeyen biri var falan derler ama hani bu böyle sanki ayağa kayıp düşmüş, size birisi bir şey yapacakken hani böyle olumsuz, sizi üzecek, belki bir söz söyleyecekti belki ya da bir işinizin olmasını engelleyecekti. Ama o kişinin böyle sanki ayağa kaymış, bakın yan yatıyor, düşmüş, süpürgesi var gibi, cadı gibi düşmüş, yapamayacak. Etrafınızda varsa öyle, hani özellikle iş hayatlarında olur. İş hayatlarında birbirini çekemeyen, stratejik davranan, özellikle kariyer amaçlı birbirini çekemeyip ayağını kaydırmak isteyenler gerçekten iş hayatında çok oluyor. Özellikle profesyonel hayatta inanamıyorsunuz. Hani e, çok yüksek lisans yapmış, çok iyi yerlere gelmiş. Bazı insanlarda çok oluyor. Yani ego ve hırs değişmiyor bazen eğitimde bile. İşte o zaman çok tehlikeli olabiliyorlar çünkü güçlüler de ellerinde done var, daha iyi konumdalar. İşte her türlü konum falan da ellerinde olduğu için böyle kullanabiliyorlar bunu. Ama böyle e, etrafınızda her kimse bu iş hayatı ya da normal hayatınızda başaramayacak. Böyle tepe taklak düşmüş gibi olmuş. E, umarım da öyle biri varsa yapamasın zaten. Şurada şöyle bir aslan gibi bir figür çıkmış. Bakın böyle bir aslan kocaman. Ve aslan da böyle bir yavrusunu mu bir şeyi böyle e, göğsüne sarmış. Böyle göğsüyle sarmış. Bakın şöyle bir aslan figürü var sanki. Bir de önünde küçük yavrusu ya da böyle önünde sahip çıktığı biri var. Yani e, ya siz bu falı dinleyen kişinin çocuğu varsa çocuğunuzu çok sahipleneceksiniz. Herhangi bir konuda ona çok büyük destek olacaksınız. Bazen ya evlenecektir ya işte maddi ya da eğitimle ilgili bir ihtiyacı olabilir, sağlıkla ilgili. Böyle ona çok sahip çıkacaksınız ya da böyle hani e, eşiniz, dostunuz biriniz tarafından ya da anne babalarınız tarafından sahiplenebilirsiniz. Bir, birinin böyle sahiplenilme e, şeyi var. E, Güçlü bir aslan gibi biri tarafından belki de siz destekleneceksiniz. Bazen eşiniz olur, bazen arkadaşınız olur ama çok güçlü biri birine sahip çıkacak. Herhangi bir konuda çok büyük destek olacak. Bu eğer ki sizin bir şeye ihtiyacınız olursa etrafınızdaki biri olabilir ama ya da siz birine sahip de çıkabilirsiniz bir konuda. Çok güçlü bir şekilde onu sarmalamış bir insan çıkmış. Şurada böyle ayakta duran, böyle kafası geride, elleri yukarıda böyle. Hani e, böyle yukarıda böyle çok fazla yakarırcasına bir şey için dua eden bir insan var. Ayakta durmuş, böyle göğe doğru bakıyor sanki. Ellerini açmış, çok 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 böyle hani istediği bir şey var, yakarıyor, dua ediyormuş gibi bir insan figürü çıkmış. Ama böyle üstünde de bakın ona doğru gelen hızlı bir ok var. Yani böyle e, çok istediği bir şeye gerçekten hızlıca kavuşabilir bu kişi. Böyle çok içten dua ediyor bir şey için. E, ayakta dimdik ama böyle hani yalvarma aşamasında böyle o kadar içten istiyor ki bakın çok temiz çıkmış etrafı da o kişinin. Dimdik de ayakta çıkmış. Umarım da e, güzel olur. Demin bu sıkıntılar vardı ya, sıkıntılar dışarıya atıldı falan dedim. Bakın ne oldu? Burada böyle bildiğiniz bir kalp ve gözyaşı. Bu sıkıntılarda galiba ruhen gerçekten kalbiniz kırılmış olabilir, ruhen çok sıkılmış olabilirsiniz ve birisi için çok böyle bir gözyaşı dökmüşsünüz ve hala döküyor olabilirsiniz. Bakın böyle kalbe dönüştü bu. Sıkıntı gitti, kalp kaldı. Ee, çok sevdiğiniz bir insan için üzülüyor olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir insan tarafından kalbiniz kırılmış olabilir. Ama içiniz ferahlayacak ama böyle inanın gözyaşınız böyle buraya doğru aktı. İnşallah sevinç gözyaşı olur. Çünkü çok ferah çıkmış aslında sonrasında temiz bir fal gibi çıktı bu. Umarım e, güzel bir gelişme olur sizinle ilgili. Burada iki tane böyle kule gibi bir şey çıkmış. E, iki tane ayrı ayrı böyle kule bazen şeydir hani böyle bina gibi de e, devlet dairesi gibi, işte holding binası gibi böyle bir resmi dairede iki tane ayrı ayrı işiniz olabilir ama çok temiz ikisi de, bakın içi çok temiz çıkmış. İkisine de gittiğinizde ya iş görüşmesine gidebilirsiniz, iki iş görüşmesine, ikisi de böyle olumlu dönebilirsiniz, bir tercih yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da iki tane ayrı ayrı işte e, alım satım yapabilirsiniz. E, gidip böyle devlet dairesinde ev, araba almak gibi böyle arka arkaya sanki iki, iki, ikili çıkmış çünkü bu. E, mirasla ilgili bir konunuz varsa iki dava arka arkaya görülüp temiz haber alabilirsiniz. Ama böyle bakın iki tane büyük bina ve temiz bir haberiniz var. Sanki böyle bu şeyler olduktan sonra özellikle bu ikili sizinle ilgili o iş ya da herhangi bir şey e, sırtınıza böyle çantanızı almış, daha güçlenmiş, yani belki de burada gelişecek olumlu olaylarla birlikte sırtınızı da çantanız böyle bulunduğunuz ortamdan biraz uzaklaşabilirsiniz. Bu bazen iş ortamı, bazen ilişki, bazen arkadaşlık ortamı ama hani kendinizi biraz daha güçlü hissettikten sonra yol almak isteyen bir insan çıkmış. Onları da elde edecek galiba. Elde ettikten sonra da böyle bir e, Biraz bulunduğunuz ortamı terk edeceksiniz diyebilirim. Böyle hani bir uzaklaşma çıkmış. Ee, bir de tabağımıza bakalım. Bu fal bence temiz bir faldı. Şu kalp çok değişik geldi yalnız bana. Bayağı bir kalp oldu ve gözyaşı. Bir şey için hani kalben çok üzülmüşsünüz bence ama sonradan açılacak içiniz. Çok gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Bir de tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkmış? Onlara da bir bakalım. Bakın tabakta da iki kişi sanki böyle öpüşüyorlar gibi çıkmış. Yani böyle güzel bir hoş sohbet çıkmış. Yani demin e, fincanda da bu şekilde çıkmıştı. Sanki bu fincanın ana teması böyle bir ilişkiler anlamıyla biriyle çok yakınlık. Eğer ki ilişkiniz yoksa aşk dolu bir hayat sizi bekliyor olabilir. Yani böyle ilişkiniz çok iyiye gidebilir ama böyle iki kişi böyle dudak dudağa vermiş konuşuyor, sohbet ediyor. Çok güzel sarmaş dolaş çıkmış. Ee, biraz ilişki anlamında güzel gelişmeler olabilir. Sanki bana öyle geldi biraz. Bir de burada böyle horoz gibi bir şey çıkmış. E, horoz da bir adaktır. Sanki e, bir şey için adak adadıysanız küçük bir adak ama bu çok büyük değil. Hani böyle küçük bir işiniz, küçük bir istediğiniz bir şey olabilir ve onunla ilgili adağınız da çıkmış ve adağınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada yine kalp gibi bir şey çıkmış ve ortası kırık. Yani galiba kalp kırıklığı var. Ee, en yoğun, hani en çok da böyle bu falda çıkan şeylerden biri de bu kalp kırıklığı. Bir şeye ve birine kalbiniz kırılmış. O kalpte kırgınlık böyle bu tabakta da çıkmış. Orada deminki şeyde kalpte bir gözyaşıydı, akma vardı, üzülüyordu. Ama şimdikinde de bir kırıklık var. Kalben biriyle kırılmış, üzülmüş olabilirsiniz ama genel anlamıyla temiz fal. Umarım e, her şey gönlünüze göre olur. Bakalım ikinci falımızda neler çıkmış. Bakalım beyaz e, fincanı seçenler için falımızda neler çıkmış. Şöyle açalım. Şöyle açınca sizler de görün diye çevirdim. Şimdi şöyle bir bakınca genel olarak biz tam bir sıkıntı yok ama küçük bir karamsarlık var sanki falın içerisinde. Böyle bir yorumlamaya çalışayım. Bakın şurada e, hane kısmında bir tane kadın var ve yanında bir çocuk, belki bir çocuk daha olabilir. Bir aile sanki ama kadın böyle başka biriyle, erkeğe sırtını dönmüş. Sanki böyle bir aile sorunu yaşanmış olabilir. Bu hani sizin şimdi yaşadığınız hayatta da olabilir ya da şimdiki ilişkinizde değil ama anne veya babanızla olan ilişkinizde vakti zamanında da olmuş olabilir. Ama hani böyle aile içerisinde babanın babaya arkasını dönen bir aile çıkmış. Belki de bu yakın çevrenizde biriyle alakalı bir durum olabilir. Kadın sanki böyle çocuklarına kucak açmış ama arkada eş böyle kalmış, bir kırgınlık yaşanmış olabilir. Hani aile içerisinde bir kırgınlık ya bu hani sizin özel hayatınızda dediğim gibi ya da çok yakınınızda sizi sizin için değerli ve önem verdiğiniz birinin hayatıyla ilgili olabilir ama küçük bir sorun var ve sanki bu sorunu Bu ara gündeme getirebilirsiniz. E, bunu konuşabilirsiniz ama bu kadınla ilgili şöyle bir çeşme musluk gibi bir şey çıkmış. E, hani bazen Allah en zor yanımızda, böyle zor zamanımızda böyle hiç ummadık bir kapı açar ya, böyle e, bir yerden bir para mı gelecek, iş mi gelecek, bir şey gelecek. Hani böyle çok sıkıntılı olduğu bir dönemde onu rahatlatacak bir şeyle karşılaşacak ve böyle e, bu böyle karamsarlık, bu kötü hava bir anda yok olacak sanki. Güzel bir şeyi var, çeşmesi çıkmış, bir kısmeti var bu kişinin. E, parasal anlamda dediğim gibi bir iş olabilir, bir e, para gelebilir bir yerden. Bir yardım gibi bir şey çıkmış. Şurada yine böyle bu bir malla alakalı bir gelişme olacak. E, ama güzel bir gelişme. Elinize geçecek bir paradan e, bahsedebiliriz. Ya da hani böyle miraslık bir konu ama böyle elle tutulur bir şey. Böyle bir ev alabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz. Yaptığınız yatırımlar artabilir ama böyle bir, size iyi gelecek bir para da çıkmış burada sizinle alakalı. Biraz böyle maddi olarak çıkmış ilk başta. Ee, şurada e, iki tane kaplumbağa çıkmış. Bakın sanki ikisi birbirine arkasını dönmüş gibi. E, kaplumbağa genelde şeydir böyle. E, ev değişikliği, mekan değişikliğidir. Yani hani ya evinizi taşırsınız başka şehire, başka e, semte ya da işte ülkeler arası değişiklik yapabilirsiniz. İşinize değişiklik yaparsınız ya da işte o yüzden mekan değişikliği olur gibi. Ama bakın burada iki tane kaplumbağa çıkmış. İki kaplumbağa da birbirine arkasına dönmüş. Yani aslında iki şans ya da iki tercih arasında kalabilirsiniz. İki ayrı yönlerde. Yani iki ayrı iş vardır. İkisi birbirlerinden farklı yerlerdedir. Ee, işte iki şehir, iki birbirine tezat şehir arasında kalabilirsiniz. Bir böyle iş değişikliğiyle ya da işte dediğim gibi ev değişikliğiyle ilgili bir konu olacak ama e, çok ayrı ve tezat. İkisi birbirine tezat, arkasına dönmüş bakın. E, farklı şekillerde olacak, farklı mekanlarda olacak. Böyle bir karamsarlığa düşebilirsiniz. Çünkü hani e, birbirine yakın olur. Bir kere işte tercih yapmak kolaydır. İstediğiniz şehirdedir ikisi de. Yapmanız kolay olur ya da istediğiniz semttedir, istediğiniz tarzda bir iştir. Kolay olur ama bunlar o kadar tezat olacak ki, bu kadar farklı olacak ki e, karar vermekte biraz zorlanabilirsiniz. Böyle bir durum çıkmış. Böyle bir kara bulut gibi. Ben biraz ona bozdum şu an. Kafanızı karıştıracak bir e, karar arasında kalabilirsiniz ama sonradan eminim sizin için en doğru kararı vereceksinizdir. Biraz düşünüp e, karar verirseniz her zaman doğru yolu bulabilirsiniz. Bir ağaç çıkmış burada. Ama sanki böyle ağacın üstünde de böyle bir haber, kuş ama şuradan bakınca da bu bir hamile kadın. Ee, sanki Ee, böyle çalışan bir kadın bu. Böyle e, ağaç genelde işle, kariyerle ilgili bir yükseliştir ya ayrıca. Orada bir kuş haberi var. Yani yükselen, çalışan, hani e, kendi maddiyatını elinde tutabilen güçlü bir kadınla ilgili bebek haberi alabilirsiniz. Hamilelik haberi alabilirsiniz. Eğer ki sizseniz, çalışan biriyseniz siz olabilir. Çalışan bir gelininiz, kızınız varsa ya da bir yakın arkadaşınız falan. E, o kişiyle ilgili bir haber gelecek ama bu kişinin ha- hamile olduğu haberi gelebilir. Temiz, güzel bir haber çıkmış bence. Umarım istenilen bir hamileliktir. Çok da hani her şey gönlünüze göre olur. Şurada iki tane sanki, hatta burada bir kişi daha var ama böyle halay çeken insanlar var. Ya bir söz, ya bir nişan, ya bir düğün, bir böyle bir kalabalık eğlenceli bir yere gideceksiniz. Eğer varsa çevrenizde birisi söz nişanı, o öyle bir olabilir, sizinle de alakalı olabilir. Ya da böyle bir insanlar çok hani e, eğleniyor gibi çıkmış. İstenilen bir topluluk, eğlence, herhangi bir şeyde bir arada olacaksınız. Böyle çok sevinçli bir ortam çıkmış. İnsanlar eğleniyorlar, seviniyorlar gibi. Artık sizin bir beraberliğiniz varsa söze, nişana ya da işte düğün, evliliğe dökebilirsiniz bunu. Ya da çocuklarınızdan biri. Ama böyle bir eğlenceli bir durum çıkmış. Sizden biraz uzakta ama bu kişi böyle hani böyle çok çok da uzakta değil ama hani çok yakınınızda da değil şu anda. Arkasını dönmüş, üzülen bir insan var. Hani ya siz bu kişiyi unutuyorsunuz ya ihmal ediyorsunuz. Bu böyle hani sizin ailenizden, büyüklerinizden biri de olabilir ama böyle biraz şey çıkmış bu kişi, üzgün, e, sizden ümidini kesmiş bir insan sanki. Arkasını dönmüş ve üzgün ama aslında e, sizin için üzülen bir insan. Eğer varsa etrafınızda öyle hani ihmal ettiğiniz aile büyükleri, e, sevdiğiniz, saydığınız ama işte bazen işten, yorgunluklardan, hayat meşgalesinden ilgilenemediğiniz, görüşmediğiniz biri varsa sizin için üzülüyor olabilir. Ne yapın edin ve bence fırsat yaratın ve görüşün bence. Çünkü bazen hayat koşturmasıyla gerçekten unutuyoruz sevdiklerimizi. İhmal ettiğiniz bir insan çıkmış burada ama sizin için çok üzülüyor sanki. Sizi görmek istiyor da diyebiliriz bu fal için. Genel anlamıyla bakınca en çok dikkatimi çekenler bunlar oldu. Ama genel olarak temiz bir fal. Sizle ilgili çok böyle hani kötümser olaylar çıkmamış ya da böyle hani sürpriz olaylar belki çıkmamış ama bir aile çıkmış en çok. Maddiyatla ilgili bir şey. Bir de değişiklik, hani böyle ikilemde kalacağınız bir konu. Bebek haberi çıkmış en çok da. Hani bu, bu fala böyle bakınca şöyle şuradan siz de yorumlara yazın lütfen. Ben bazen bazı fallarda böyle çok görebiliyorum, çok konuşuyorum, anlatıyorum ama bazen bazı fallarda tıkanıp kalabiliyor. Hani o zaman da böyle görmediğim ya da gerçekten yorumlayamayacağım bir şey için yorum yapmak, sırf konuşmak olsun diye konuşmak da istemiyorum. Görebildiğim bu kadar. Bir tabağa bakalım. E, tabakta belki de daha farklı şeyler görebilirim. Şöyle tabağımızı Bazen yorumlarda şey yazıyorsunuz, ikinci fincan ya da bazı fincanları daha az yorumluyorsunuz ama galiba bu şeyle ilgili işte. Hani bazı fincanda o kadar çok şey çıkıyor ki hani size de gösteriyorum. Hani böyle görmediğim bir şeyi oturup anlatmıyorum. Hani bana da o böyle cazip gelmiyor. Kahve e, gerçekten siz de görün. Ben gördüğüm şekilde anlatıyorum ve siz de hani e, aynı şekilde yorumlayabilin diye. Yoksa sadece anlatmak olsun diye her şey anlatılır ama gördüğümü söylemek istiyorum. Şimdi şöyle de bir bakınca neler çıkmış. Şurada böyle güçlü karakterli, böyle güçlü bir insan çıkmış. Böyle kocaman, biraz iri yarı. Onun karşısına da ince uzun daha dal gibi bir insan çıkmış. Bakın bu iki kişi karşılıklı bir araya gelecek. Eğer ki bu e, yalnız biriyseniz siz ve zayıf biriyseniz karşınıza iri yarı bir insan çıkacak. Ya da siz iri yarı bir insansanız tam tersi zayıf bir insan çıkacak. Ve bu insanla çok hoş bir sohbet olacak. Bu ilişki anlamında olabilir, aşk olabilir. Ee, çok güzel bir dostluk olabilir ama çok güzel bir yakınlaşma çıkmış. Biri çok iri yarı, biri daha uzun ince bir insan çıkmış. Burada da hatta iki kişi çıkmış. Baş başa vermiş konuşuyorlar. Ee, ikili çok güzel bir e, arkadaşlığın ya da aşkın içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Ee, en çok böyle ikili ilişki çıkmış burada. Onun haricinde bir de burada bir E harfi var sanki. Belki de bu ikili ilişkide bu hoş sohbetin, arkadaşlığın, kardeşliğin, akrabalığın yani olabilir. Bazen öyle zamanlar olur ki böyle birbirlerine iki kardeşin kenetlendiği dönemler olur. Birbirine çok destek olduğu. Bazen arkadaşlar birbirine destek çıkar ilişkilerde ya da partneriniz, ama böyle çok güçlü bir ilişkinin yaşandığı bir dönem olabilir. Bir konuda birbirinize destek çıkabilirsiniz. Ve sizin ya da onun isminde veya soy isminde E harfi çıkmış sanki. Umarım güzel tatlı sohbetler olur. Kendinizi yalnız hissetmediğiniz, birlikte e, sevdiklerinizle birlikte zaman geçireceğiniz bir dönem gibi. Umarım öyle de olur. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.